Niyet ettim Allah'ım anneme öfke çalışmaya ve şifalanmaya. Şifa senden Allah'ım. Ve niyet ettim Allah'ım yapacağım bu çalışmadan iyileşme krizini en hafif derecede atlatmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Anne, sen beni hiç dinlemedin. Bir şey söylemek istediğimde hep susturdun. Ben sana öfke doluyum. Beni hep susturdun, yok saydın. Sürekli başkalarıyla kıyasladın. Kendimi hiç gibi değersiz hissettim. Sen sebep oldun buna anne. Sen benim annemdin. Beni sen doğurdun. Ama hep beni yok saydın anne. Sana öyle öfkeliyim ki, öyle öfkeliyim ki bunu anlatamam. Her seferinde konuşmak istediğimde sus, konuşma. Sen yapamazsın. Her yaptığım işlerde sen başarısızsın, beceriksizsin diye azarladın beni. Babana çekmişsin işte. Benim gibi olamazsın gibi cümleler kullandın. Hep beni aşağıladın anne, hep, hep aşağıladın beni. Bana hiç konuşmama fırsat vermedin. Fırsat vermeyi geçtim. Hiç dinlemedin beni anne. Seninle şöyle anneyle kızlı bir konuşamadık. Hep yüzüne baktım. İçimden geçirdim annem. Anlatmak istediklerimin dilimin ucuna geldi, geldi, geldi ama bir türlü çıkaramadım. Buna cesaret edemedim. Her seferinde içim içimi yedi. Anlatmak istediklerim hep dilimin ucunda kaldı anne. Sen beni hiç dinlemedin. Sen beni hiç değerli hissettirmedin. Biliyor musun anne? Bir kere sarılsaydın bana. Bir kere sarılsaydın, öpseydin, koklasaydın beni. Ya da tam tersi olsaydı anne. Ben seni sarılıp da koklasaydım, şu kokunu çekseydim. Biliyor musun anne? Ben ona bile cesaret edemedim. Sen benim annemdin ama ben sarılmaya bile cesaret edemedim sana. Sen benim hayatımı mahvettin anne. Belki haberli, belki habersiz ama hayatımı mahvettin. Bütün bunlardan dolayı senden nefret ediyorum anne. Nefret ediyorum. Sana o kadar öfke doluyum ki. Sana çok ama çok kızıyorum. İçimde öyle bir öfke var ki anne. Taşıyor, dolup taşıyor anne.
Sana çok ama çok kızıyorum. Sen nasıl bir annesin? İnsan evladını bu kadar ezer mi? Bu kadar değersiz hissettirir mi anne? Neden bana bunu yaptın anne? Neden? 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 Ne çocukluğumda ne ergenliğimde kendimi ifade edemedim sana. Konuşmaya, derdimi anlatmaya her zaman çekindim, korktum, cesaret edemedim. Kendimi yapayalnız, çirkin, şişman, hastalıklı, değersiz hissettim, çaresiz hissettim. Ben bir çocuktum anne, çocuk. Sana, senin kucağına, sevgine, korumana, kokuna ihtiyacım vardı anne. Anne kokusuna ihtiyacım vardı. Neden bana bunu yaptın anne? Neden, neden, neden? Sana o kadar çok öfke doluyum ki. Sana o kadar çok kızgınım ki. Senden nefret ediyorum anne. Senden nefret ediyorum. Bu nefret cümlesini kurarken bile içim titriyor anne, biliyor musun? Ama yine de söylüyorum, senden nefret ediyorum. Sen benim hayatımı mahvettin anne. Sen benim hayatımı mahvettin. Sana o kadar öfke doluyum ki, o kadar çok kızgınım ki anlatamam. Ben bunu hiçbir zaman hak etmedim. Hiçbir zaman. Hayatım boyunca bu duyguların ezikliğiyle yaşamak zorunda kaldım ben anne. Ben bunu hak etmedim anne. Hak etmedim. Ben bunu hak etmedim. Belki sevgi göstermeyi bilmiyordun. Belki sarılmayı, koklamayı sen de bilmiyordun. Belki büyüklerinden böyle gördün. Ama yine de bir deneyebilirdin anne. Bir sarılabilirdin. Belki sen de alışırdın sarılmalara, koklamalara. Ama ben böyle davranılmayı hak etmedim anne. Seni affetmek istemesem de, affetmek beni güvenli hissettirmese de, bu duygular bana çok zarar veriyor anne. Bunun için seni affediyorum. Ve bu duygulara teslim oluyorum. Allah'ım, bu duygulara teslim oluyorum. Senin rızan için Allah'ım teslim oluyorum. Artık ben büyüdüğüm için, artık güvende olduğum için ben bu nefretimin bende yarattığı tüm olumsuz duyguları kabul ediyorum ve bu duyguya teslim oluyorum. Artık bu öfkeye, bu kızgınlığa ihtiyacım yok. Buna ihtiyacım olmadığı için bu olumsuz duyguları boğazımdan, karnımdan, kollarımdan, bacaklarımdan, beynimden, tüm vücudumdan, canlı cansız bütün hücrelerimden şimdi şu an burada serbest bırakıyorum.
Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Bu olumsuz duygular kalbime, bedenime, ruhuma zarar verdiği için tümüyle, tamamıyla şimdi şu an burada serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Kalbimde, karnımda, bedenimde hissettiğim tüm bu sıcak soğuk duyguları tamamıyla sonsuza kadar serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Kalbimdeki tüm kırgınlıkların, öfkenin, nefretin yarattığı bu sıcak soğuk duyguları serbest bırakıyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Seni affetmek istemesem de, bu adaletsizlik olsa da geçmişten getirdiğim bedenimdeki bu sıcak soğuk duyguları tamamıyla şimdi şu an burada serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Kendimi seviyorum ve kendimi akan bir nehirde kollarımı açıp uzanıyorum, bırakıyorum. Bedenimdeki bütün sıkışıp kalmış olumsuz duygularımı bu nehrin akışına bırakıyorum, özgürleştiriyorum ve rahatlıyorum. Hepsi gitsin, aksın gitsin, bir daha asla geri dönmesin. Ve kendimi gevşetiyorum. Şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu.